Sana her gün için ilham verecek, seni güçlendirecek ve ruhunu besleyecek 7 günlük bir motivasyon mesaj programı hazırlıyorum. Her biri kısa ama derin anlamlar taşıyor. Kalbini açacak, kendine olan inancını tazeleyecek. Birinci gün, ben kendimin ışığıyım. Karanlık ne kadar büyük olursa olsun içimdeki ışık asla sönmez. İkinci gün, kendimi bilmek, sınırlarımı çizmek özgürlüğümün temelidir. İçimden gelmiyorsa hayır demek kendime olan saygımın en saf ifadesidir. Üçüncü gün, karşılaştığım her zorluk beni geliştiren, beni güçlendiren basamaklardır. Her yara bana derin bir güç verir. Acım beni ben yapan kutsal bir öğretmendir. Ve dördüncü gün mesajı. Ben kendime yeterim. Sahip olduğum gücün farkındayım. Kendi yolumu çizerim. Başkalarının gölgesinde kaybolmam. Kendi ışığımda kendimi parlatırım. Beşinci gün mesajı. Ben sevgiyim. İçimdeki sevginin açığa çıkmasına izin veriyorum. Tüm varoluşu sevgiyle kucaklıyorum. Altıncı gün mesajı. Geçmişi sırtımda taşımayı bırakıyorum. Geçmişin zincirlerinden kurtuldukça daha çok hafifleyip yukarıya çıkışımı hızlandırıyorum. Ve son yedinci gün mesajı. Vazgeçilmez olan ben değilim. Kendime olan inancım. Kendimi olduğum gibi, olduğum halimle kabul ediyorum. Kendimi sevip onaylıyorum. Her gün bu mesajları sabah kalkar kalkmaz ya da gece uyumadan önce tekrarlayabilirsin. Hatta defterine yazabilirsin.